Evet, seçim haritasından hepinize merhabalar. İstanbul'dan sonra İzmir'de de sizlerle birlikteyiz. Genel seçimlerin heyecanını sizlerle birlikte paylaşmaya devam ediyoruz. Türkiye'nin seçimine artık aylar kaldı. Bu seçimler öncesi adaylarımızı, aday adaylarımızı sizlerle buluşturmaya devam ediyoruz. İşte onlardan bir tanesi AK Parti İzmir ikinci Bölge Milletvekili aday adayı Yakup Yetim Bey ile birlikteyiz. Yakup Bey merhabalar.
Merhaba efendim, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkürler. Arkamızda çok hoş, çok enfes bir manzara var. Siz de gayet şıksınız. Nasılsınız diyerek başlayalım ve sizleri tanıyalım.
Çok teşekkür ederim. Her şeyden evvel bu güzel İzmir'e e, nasıl hizmet edeceğiz, bu güzel vatana nasıl hizmet edeceğiz, onun kurguları içerisindeyiz inşallah. E, ömrümüzün e, sonuna kadar olması gereken, yapılması gereken her türlü hizmeti karşılıksız bu millete, bu vatana yapmanın e, heyecanı içerisindeyiz. Netice itibariyle e, ben önce ola, öncelikli olarak kendimi takdim edeyim isterseniz. Yakup Yetim, Trabzonluyum. E, bin dokuz yüz elli altı üç e, Mayıs e, Trabzon'da doğdum. Eğitimimin bir kısmını e, İzmir'de, bir kısmını da e, Bursa'da, diğer kalan kısmını da Mekke'de tamamladım. Hayatımın e, geri kalan sosyal e, kısmını da e, inşaatta, e, üretimde söz konusu olan e, müteahhitliği de Mekke'de devam ettirmekteyim. Netice itibariyle büyük bir projemiz var. Bu projemizin e, en büyük etken kısmı İzmir'i kalkındırmak. İzmir'le ilgili e, meselede çok gerilerde kalmış İzmir e, halkı. Bu e, proje çoktan hasret, e, çok isteniyor. Kiminle konuşuyorsam söyledikleri şey şu: nerede kaldınız bu zamana kadar? Bu projeyi biz bundan yirmi sene evvel, otuz sene evvel beklerdik. Ancak bize şimdi nasip oldu. Biz de e, bununla ilgili mevzuatı e, partimizin de iki bin yirmi üç iki bin yetmiş bir e, projesi olarak kabul edip takdim etmek istedik. E, netice itibariyle bir yarım asırlık bir proje bu. E, bu projeyle birlikte İzmir'de olması gereken e, ulaşımı en kısa sürede, sabahtan biz yola inip ofisimize gitmek istediğimiz zaman Basmane kısmına ya da Konak kısımlarına doğru Karşıyaka'dan üç saatte gidebiliyoruz. Trafik böylesine sıkı. E, yapılması gereken büyük hizmetlerden bir tanesi, e, biz bu üç saati üç dakikaya indirdik ya da üç dakikaya sığdırdık bunu. E, nasıl derseniz, e, bunun e, fizibilite çalışmalarını yaptık. otuz senedir bunun üzerinde çalışıyoruz. E, İnşallah e, önümüzdeki e, on yıl içerisinde de eğer projemiz destek görürse, ki devletimize beş kuruş e, yük getirmiyor bu proje. Tamamen yap, işlet, devret Taktiğiyle yapılacak ve bunun arkasında bütün Körfez ülkeleri var. Artı bununla beraber onları kıskanacak olan başka güçler var. Netice itibariyle e, burada mükemmel bir hizmet sunacağız inşallah. E, aynı zamanda İzmir bu projeyle beraber ayağa kalkacak. Uzaydan da baksanız, yere inip yerden de gelseniz söylenecek tek söz bu projeden daha iyisi olamaz diyeceksiniz. Netice itibariyle olması gereken şey biz e, trafikte bulunan işaret ve cihazlarının tamamını iptal ediyoruz, kaldırıyoruz. Bundan sonra artık İzmir'de trafik işareti ve cihazı olmayacak bu projeyle beraber. Olması gereken şey bizim <clears throat> e, alt geçit, üst geçit, yürüyen merdiven ve asansör. Haliyle bu projeyle birlikte durmak yok, yola devam.
Peki şunu sormak istiyorum. Siz Mekke'den geldiniz. Sevgili seyirciler, bunu bir kez daha hatırlatmış olalım. Mekke'den hem İzmir'in geleceğini hem de Türkiye'nin geleceğini herhalde bir müteahhit olarak inşa etmeye geldiniz.
Evet, e, otuz yıldır dediğim gibi ben Mekke'deyim ve otuz yıldır bu projeyi sürekli oraya gelen e, İslam ülkelerinin liderlerine misafir olarak gel-, gelen o liderlerle konuştum, tanıştım, tartıştım. E, nedir bunun mahiyeti diye sordum. Onlar da e, projeyi görünce dediler ki sen bu projenin neresindesin? E dedim ben işte bunu böyle hazırladım, kafamda bunu tasarladım inşallah e, bunu yapmak istiyoruz dedim. Netice itibariyle bana söyledikleri şu oldu. Sen git olması gereken şeyleri yap, biz bunun arkasındayız dediler. Bunu söyleyenlerden e, birçoğu İs-, e, İslam ülkelerinin liderlerinin tamamı diyelim, öyle söyleyeyim ki hemen hemen hepsi bu projenin arkasında. E, ve şunu söylediler. Devletine ve devletinin e, liderlerine git söyle. Biz arkanızdayız. Kesinlikle size beş kuruşluk efendim yük getirmeyeceğiz. Tamamen biz yapacağız bunu. Ve bu e, İslam ülkelerinin yüz akı olacak diye e, beni böyle pof pofladılar. Ben de buralara kadar geldim. Şimdi e, tekrar e, onlara dönüp artık e, bunun olması gerektiği zamanın e, bu zaman olduğunu tekrar hatırlatıp e, devletimizin başı e, Recep Tayyip Erdoğan'la onları görüştürüp, onları konuşturup inşallah bu projeyle ilgili olumlu şeyler duymayı ve duyurmaya çalışacağım inşallah.
Evet, projeleriniz bunlarla da sınırlı değil. İşte ulaşımı hafifletmek, kolaylaştırmak var ama turizmle ilgili de mutlaka çalışmalarınız olacak. Çünkü İzmir hani e, o mega köy görüntüsünden kurtulmalı bir şekilde.
Evet, İzmir'i dediğim gibi uzaydan bakıldığı zaman e, gördüğünüzde söyleyeceğiniz bir tek şey, bir, bir tek cümle olacak. Diyeceksiniz ki yeryüzünde e, böyle bir yer olmasa gerek. Burası acaba e, dünyanın neresi? Oysa biz içerisinde yaşadığımız yer burası. O zaman bunu anlayacağız ve göreceğiz. Netice itibariyle aşağı indiğiniz zaman bakacaksınız ki dünyanın hiçbir yerinde e, böyle bir yer göremezsiniz. Yani frene basmadan gideceğiniz, ofisinize gidiyorsunuz frene basmadan ofisinize kadar.
Evinize gidiyorsunuz, ofisinizden frene basmadan gidiyorsunuz. Bizim de e, söylediğimiz gibi artık durmak yok. Yani yolumuza frene basmadan devam edeceğiz. Ta ki gideceğimiz noktaya kadar. Netice itibariyle olması gereken, söylediğim, az evvel de söylediğim gibi e, üst geçitler, alt geçitler, asansör ve yürüyen merdivenler. Buna bizim halkımız artık yani susamış, olması gereken hizmet de bu. Neden? Çünkü bunalıma giriyor. Sabahtan şoförlerimizi e, eğer isterseniz bir sabah sabah saat beş buçuk altı gibi ya da yedi gibi yola inin, göreceksiniz saat on bire kadar on ikiye kadar e, burada insanlarımız sırada bekliyorlar. Yol açılsın da gidelim. Neden? Çünkü trafik işaretlerinden çoğu zaman e, e, tahliye yollarda imkanlar mümkün değil. Haliyle e, girse trafik park edecek yeri yok. Netice itibariyle müthiş bir e, izdiham var. Bunu böylece çözmüş olacağız inşallah. E, ulaşımı karşıdan karşıya, bizim söylediğimiz e, projenin e, en mühim e, can alıcı noktası e, projemizin bir ayağı e, Çanakkale'den gelen yol üzerindeki e, Ala'dan başlıyor e, bir ucu, diğer bir ucu Yamanlardan, diğer bu bir ucu da hemen e, açmakta olacağımız bir tünelle birlikte Marmara'yı, Ege'yi birbirine bağlayacağımız tünelin ağzı. Diğer taraftan e, Yamanlardan karşı hemen varyanta, varyanttan çıkacak olan e, köprünün ucu e, Aydın'ı birbirine bağlayacak. Diğer bir ucu köprünün sağ taraftan Urla'yı, öbür sol taraftansa Basmane Konak'tan e, İstanbul ve Ankara'yı birbirine bağlamış oluyor. Netice itibariyle buradan karşıya geçmek eskisi gibi üç saat değil üç dakika olacak. Netice itibariyle söylediğimiz gibi bizim de sloganımız durmak yok, yola devam.
Evet, peki şunu merak ediyorum. Şimdi e, hem zamandan tasarruf hem daha rahat bir hayat, e, bunlar eğer ki imkan varsa yapılabilir şeyler. Mutlaka bunun fizibilite çalışmalarını yapmışsınız, siz projelendirmişsiniz ki bu yola çıkmışsınız. Peki kentsel dönüşüm, e, mesleğiniz gereği bu konuya vakıfsınız, hakimsiniz. Kentsel dönüşüm konusunda Türkiye istenilen noktaya henüz ulaşılamadı ama bu noktaya gelmek için neler yapılmalı?
Kentsel dönüşüm bizim e, önümüzdeki on yıl içerisinde olması gereken yere gelmesi gerekiyor diye düşünüyorum. E, daha dün gözümüzün önünde düşen bombaların, isim vermek istemiyorum, E, İslam aleminin şu andaki çekmiş olduğu acıların e, yegane sebebinin e, bizim etkin olmayışımızdan kaynaklandığını düşünüyorum. Eğer biz gerçekten etkin olmuş olsaydık, e, olması gerektiği gibi olsaydık, şu anda İslam aleminde pozisyon bu olmamalıydı diye düşünüyorum. Düşen her bombanın altında çöken binanın içerisindeki insanların ölüm sebepleri tamamen talihsizliktir diye düşünüyorum. Ecel değildir bu. Tamamen tedbirsizlik, talihsizliktir. Bizim inancımızda eceli kaza ve eceli müsamma vardır.
Onun için tedbirimiz olsaydı bizim bu halde olmayacaktı. Ancak bizim önümüzdeki on yılın e, neticelerini şu anda üzerimizde oynanan oyunlardan da çok iyi anlıyorum. Eğer bu tedbirleri almazsak o düşen bombaların altında, yıkılan binaların altında bizim olduğumuzu düşünelim. Netice itibariyle oradaki insanların tamamı ecelden değil, tedbirsizlikten öldü diye düşünüyorum. Eğer biz bu tedbiri almış olursak, e, kentsel dönüşümde de sadece çimentosuna ya da demirine ilave edip aynı binayı aynı yere dikmekten ziyade Rabbimizin bize e, bahşetmiş olduğu tabiat ananın eliyle yağmuru değerlendirirdik. Netice itibariyle e, düşman bize vurduğu zaman yapacağı ilk iş ya barajları vuracak ya elektrik santrallerini vuracak. Bence ikisini birden vuracak. Neden? Çünkü en kısa zamanda bizi teslim almanın yolunu arıyor. Netice itibariyle biz bu fırsatı, kentsel dönüşümü e, savunmaya dönüştürecek olursak burada olması gereken şey işte bu. Netice itibariyle bizim üzerimizde oyunların, oynanan oyunları onlar bir kez daha gözden geçirmek zorunda kalacaklar ve bizim bu projemizle birlikte şunu söyleyecekler. yüz yıl daha düşünmemiz lazım. Neden? Çünkü onların kafalarındaki olması gerekenin dışına çıktık biz artık. Biz artık kendimizi kendimiz yönetmeye başladık. Tedbirlerimizi almaya başladık. Milli savunmayla ilgili mevzuatı en güzel şekilde e, çok büyük masraflar yapmadan çok basit bir şekilde e, dizayn etmiş oluyoruz. Netice itibariyle biz savaşmadan, kimseye savaş açmadan sadece tedbirimizi almış oluyoruz. Haliyle e, herkesle barışık yaşamanın da yolunun bu olduğu kanaatindeyim. Yapacağımız kentsel dönüşümde aldığımız bu tedbirler sayesinde e, milletimizi de yeniden sıfırdan e, düşünce olarak dizayn etmiş olacağız. Düş, e, güzel düşünmelerini, geleceğe yönelik ve üretime e, yönelik e, düşüneceklerini ve üreteceklerini e, düşünerek e, böyle bir çalışmanın içerisinde e, çok e, hızlı bir şekilde e, bulunmamız gerektiğini düşünüyorum.
Evet, e, dünyanın ilk on ekonomisi arasına girme hedefimiz var aynı zamanda. E, AK Parti'nin e, önümüzdeki süreçte Hedef iki bin yirmi üç vizyonu doğrultusundaki olmazsa olmazlarından bir tanesi bu. E, işte hep söylüyoruz ya, bu cennet vatan, bu güzel memlekette mutlaka güzel işler yapılırsa neden olmasın dünyanın ilk on ekonomisi arasına da girebiliriz. Girmek için siz e, o yurt dışında yaşamış bir insan olarak, oraları da baz alarak ülkemizde neler yapılması gerekiyor?
Çok güzel bir noktaya değindiniz. Biz gerçekten ülkemizde dört mevsim yaşanıyor bir günde. Dün burada gördüğünüz yağmur yağıyordu. Az evvel hava bulutluydu. Şimdi de güneş var. Yani size e, dört mevsimin aynı gün içerisinde yaşandığını e, söylememem mümkün değil. Evet, dört mevsim Türkiye'mizde yaşanıyor. Haliyle Türkiye'mizdeki ekonomik şartları e, Ekonomik şartları en güzel şekilde dizayn etmenin bir tek yolu vardır. O da tarıma yönelmek. Tarımsal alanda e, ülkemizde olmayacak olan bir şey yok. Dünyayı biz bakarız. Samimiyetle söylüyorum bunu. Dünyayı biz bakarız. Suudi Arabistan e, çölü e, ıslatarak buğday üretiyor. Ürettiği buğday e, Amerika e, ona ambargo koyuyor, satamazsın diyor onu. Çölü e, ıslatarak yapıyor bunu. Su yok arkadaşlar, bakar mısınız? Bizde yirmi dört saat su var. Bu suyu da değerlendirmiyoruz. Yağmur yağıyor, akıyor gidiyor, denize gidiyor. Biz bakıyoruz. Netice itibariyle bunu değerlendirmenin yolunu bulacağız ve bulduk. Projemizi hazırladık. E, bundan sonraki yaşantımızda e, evlerimizde artık belediyeden su beklemeyeceğiz. Efendim, sulamayla ilgili mevzuatta belediyeden su beklemeyeceğiz. Belediyeyi sırf halka hizmet babından e, e, çalışması konusunda destek olmak üzere biz e, yanımızda görmek istiyoruz. Onun haricinde belediyeye yük olmak için değil. Netice itibariyle yapacağımız her türlü çalışmada e, belediyenin yükünü hafifletmek, devletin yükünü hafifletmek amacımız bu. E, bununla birlikte turizmin patlayacağını söylemek istiyorum size. E, Araplarla yapmış olduğum konuşmalarda ne zaman yanlarına gitsem, ne zaman otursam, onlara bu meseleleri açsam, onlar e, yaklaştığımda ilk etapta bana söyledikleri ehlen ve sehlen ya emrel müminin derler. Ondan sonra da bunun sebebini sorduğumda şunu söylerler. Derler ki one minute'le biz gözlerimizi açtık. Onun için sizi biz böyle görüyoruz. Ne zaman geleceksiniz? Bizi ne zaman kurtaracaksınız derler hep. Oturduğum zaman bunu söylerler ve ben de bu projelerimi onlara açtığım zaman onlar da bana şunu söylerler. Derler ki e, siz merak etmeyin, biz bizim elimizdeki imkanları sizin için kullanmaya dünden razıyız. Siz yeter ki bizim önümüze geçin, biz buradayız deyin, biz size teslim oluruz dediler.
Yeni bir dünya içine lele, yeni bir dünya içine lele. Verdik omuz omuza, gönül gönüle, verdik omuz omuza, gönül gönüle. İnandık hakka, güvendik halka, inandık hakka, güvendik halka. Sana da bir yer var geniş bu halka, sana da bir yer var geniş bu halka. İnandık hakka, güvendik halka, İnandık Hakka, güvendik halka, sana da bir yer var geniş bu halka, sana da bir yer var geniş bu halka.
Enerjiyi hep e, ne yazık ki dışarıdan alıyoruz. Bunun önüne nasıl geçebiliriz diye soracağım. Sonrasında da e, benim de katıldığım bir toplantıda e, Sayın Davutoğlu e, Dış Ekonomik İlişkiler Kurulu toplantısında Afrika pazarını hedef olarak göstermişti. Oraya yatırım yapılmasını istemişti. Katılır mısınız buna?
Çok doğru. E, olması gereken e, pazarların tamamı bizim elimizin altında olmalı. Yapılması gereken şeyler bunlar. E, biz Suudi Arabistan'da ben yaşıyorum özellikle. Orada herhangi bir e, kurum ve kuruluşun e, satmakta olduğu şeye baktığınız zaman üzerinde Made in Türkiye bir şey bulamazsınız. İsimlerini vermek istemiyorum. Made in Türkiye diye bir şey bulamazsınız. Ancak son e, on senedir Made in Türkiye'yi görmeye başladık elhamdülillah. Bundan sonra da o pazarları biz oluşturacağız. Artık onlar bizi bekliyorlar. Yani susamışlar her şeye. Biz ne zaman ayağa kalkar, onların önüne çıkarsak, onlarla dostluğu, kardeşliği pekiştirecek pozisyona gelirsek ve getirirsek inşallah onlar zaten dünden razı, bekliyorlar bizi. Pür dikkat bizi bekliyorlar. Ne zaman döneceksiniz bize diye. Evet, bu zamana kadar hep sırtımızı dönmüşüz onlara. Haliyle bizleri onlar Avrupalı dediler. Bize bakmıyorlar artık yüzümüze. Ama şimdi son on senedir ne diyorlar? Siz varsanız biz kendimizi var kabul ediyoruz diyorlar.
İslam ülkeleriyle o zaman anladığım kadarıyla bir birliktelik oluşturulabilir.
Mutlaka olmalı ve e, gerekeni de budur. Netice itibariyle sadece İslam ülkeleri değil, bütün Türk Cumhuriyetleri ve İslam ülkelerinin e, söz konusu birliği, beraberliği, kardeşliğidir. Biz zaten kardeşiz. Ayrı, ayrıcalığımız, ayrıcalığımız yok. Allah Kur'an'da sizleri kabileler halinde yarattım ki siz birbirlerinizi tanıyasınız diyor. Bizim ayrıcalığımız sadece birbirimizi tanımak için. Birimiz Gürcüdür, birimiz Abazadır, birimiz Laz'dır, birimiz Kürttür, birimiz Çerkez'dir. Ama hepimiz aynı vatanın evlatlarıyız. Bu havayı teneffüs ediyoruz ve bu vatanın e, her şeyden evvel e, üreticisi, yöneticisi ve temsilcisiyiz. Her, hepimiz aynı vatandaşız yani netice itibariyle. Hangi ırka mensup olursanız olun, bu sıkıntı değil. Sıkıntı bizi birbirine düşürenlerin oyunlarını anlayamıyor olmamız. Biz bunu anlayamadık, bunu çözemedik. Bunu hep yaptılar bize. Ama e, bugün yapamayacaklar artık. Netice itibariyle e, biz şunu biliyoruz ki e, bir, biz bir araya gelip el ele tutunduğumuz zaman deviremeyeceğimiz, yıkamayacağımız hiçbir engel yok Allah'ın izniyle.
Evet. Sevgili seyirciler, e, sizlerin de yakından takip ettiği üzere yaklaşık e, bir, bir buçuk aydır adaylarımızı sizlerle buluşturmaya, tanıtmaya devam ediyoruz. Ama e, sizin de mutlaka dikkatinizi çekmiştir. Mekke'den bir aday adayı geliyor İzmir'e. Bu Bambaşka bir duygu olsa gerek kendisi için Yakup Bey'in. Neden mi? Çünkü ülkesine hizmet etmek istiyor. Projeler getirmiş buraya. Ülkesi için bir şeyler yapmak istiyor. İlk defa, hani bunu rahatlıkla ve samimiyetle söyleyebilirim, adaylarımız içerisinde projesini konuştuğumuz bir aday adayıyla birlikteyiz. Bu herhalde sizin farklılığınızı gösteriyor. Yani ben hizmet etmeye geliyorum, başka herhangi bir beklentim yok diyorsunuz.
Hiçbir beklentim yok. Tam tersi e, evime de gelin, sizi davet ediyorum. Çocuklarıma söylediğim şu şeyi e, onların yanında da e, size tekrar söylemek isterim. Bu zamana kadar kazanmış olduğum şeylerin e, hiçbirisinde sizin tasarrufunuz yok. Siz ancak kendi kazandıklarınızda tasarruf sağlayabilirsiniz. Benim kazandığım her şeyi ben e, hak için, halk için harcamak istiyorum. Onun için e, ben öldükten sonra kalanı paylaşacaksınız diyorum.
Evet. E, yavaş yavaş sonlara geliyoruz. E, bu keyifli sohbete belki önümüzdeki günlerde bir başka platformda devam ederiz ama e, Yakup Bey, e, bu yola çıkarken en büyük destekçiniz belki aileniz olmuştur ama e, buraya geldiğinizde nasıl karşılandınız? Bundan sonra neler yapmayı planlıyorsunuz? Bu süreci bize kısaca anlatır mısınız?
Önce e, öncelikli olarak şunu söylemek istiyorum. E, biliyorsunuz çatı adayı olarak e, birilerini Mısır'dan aldı geldiler. E, bizim halkımız bunu çok iyi anladı. E, Mısır'da da e, Birleşmiş Milletler Başkanı'nı Butros Gali'yi seçtiler. Netice itibariyle e, Butros Gali'nin e, Müslüman ülkeden geliş hasebiyle insanlarımız onu anlayamadı. Fakat burada bambaşka bir şey oldu. Şimdi de e, çatı adayını oradan getirdiler. Ben de şunu söyledim. Dedim ki herkes e, bir yerden bir şeyler alıp getiriyor da Mekke'dekini niye alıp getirmiyorlar acaba? Bir de Mekke'deki gitsin bakalım nasıl olacak bu fark. Onu bir görelim dedim. Netice itibariyle geldim. Gerçekten çok güzel karşıladılar. Hoş geldin dediler. Neredesin dediler. Bize heyecan kattın dediler. Ve e, beni çok güzel ağırladılar sağ olsunlar. E, projelerimi de açınca kendilerine e, olması gereken de budur dediler. Zaten şu anda bu proje hem Ege'yi hem Marmara'yı hem de Türkiye'yi ayağa kaldıracak. Artı bir de İslam ülkeler arasında bir rekabet sağlayacak, e, haliyle turizm patlaması olacak söz konusu burada. E, düşünün şimdi e, bu köprüyle beraber, burada yapacak olduğumuz köprüyle beraber denizin ortasında dört tane e, yapacağımız suni ada üzerinde dört tane yüz elli katlı rezidans düşünün şimdi. Bu köprünün tamamen bağlantısı Aydın, İzmir, Manisa, Balıkesir, Bandırma ve Bursa olacak diğer bir ayağı. Buradan açacak olduğumuz e, Panama kanalı ya da Süveyş kanalı gibi kanalla e, bu e, altı vilayet birbirine bağlanmış oluyor. Haliyle bu altı vilayet üzerinde olması gereken e, sivil toplum kuruluşları ve devletin diğer kuruluşlarının tamamen merkezi burası olacak. Haliyle burası dünya ticaret merkezine dönüşecek. Olması gereken de bu. Halkımızın da beklediği bu. E, öyle zannediyorum ki e, çok kısa zamanda bu proje zaten partimizin iki bin yirmi üç iki bin yetmiş bir projesiyle tamamen örtüşüyor ve e, artık tulum çıkartacağı kanaatindeyim inşallah.
Evet. Sevgili seyirciler, gerçekten İzmir'in o güzel e, Karşıyaka meydanında arkamızda çok güzel bir manzarayla birlikte Yakup Bey'le birlikteliğimizin artık e, sonuna yaklaştık dediğim gibi ama son kısımda Yakup Bey Mekke'den, kutsal topraklarımızdan geldi. Mutlaka memleketimizi, vatanını e, özlemiştir, vatanımızı özlemiştir. Son kısımda Yakup Bey de arzu ederse ben şöyle bir şey yapalım istiyorum. Hemen arkamızda Türk bayrağı var. Türk bayrağının sonunda programımızı noktalayalım. Bir farklılık da biz yaratalım istiyorum. E, programın son kısmında biz geleneksel hale getirdiğimiz adaylarımızı meclis kürsüsünde konuşma yaparcasına bir e, veda ile programımızı bitiriyoruz. Yakup Bey'den de aynı konuşmayı isteyeceğiz. Dilerseniz bayrağımızın olduğu o kısma doğru ilerleyelim. Evet sevgili seyirciler, e, şanlı Türk bayrağımızın hemen yanı başında kutsal topraklardan gelmiştir dedik Yakup Bey. Mutlaka vatanımızı özlemiştir. Mutlaka sıla-i rahim yapmak istemiştir. Bayrağımızın hemen altındayız Yakup Bey. Nasıl bir duygu?
Müthiş bir duygu. Gerçekten heyecandan e, kalp atışlarımın e, beni rahatsız ettiğini size açıkça söyleyebilirim. İnanın samimiyetle söylüyorum. Onun için e, böyle bir dava için böyle bir heyecanın e, yersiz olmadığı kanaatindeyim. Netice itibariyle e, ülkemizin böyle bir hizmete susadığını da ben görüyorum. Şu andaki e, sosyal yapıda e, Adalet ve Kalkınma Partisi'nin sunmuş olduğu hizmet e, Cumhuriyet tarihinde e, bir ilk. Onun için bunu en kısa zamanda halkımıza e, güzel bir şekilde anlatmamız gerekiyor ve bu uğurda neler yapmamız gerektiğini halkımıza inerek birebir anlatmamız gerekiyor diye düşünüyorum.
Mesela neler yapılabilir? E, son olarak ilave etmek istediklerinizi alırsak.
Mesela şunlar yapılması gerekiyor. Bu başkanlık sistemiyle ilgili mevzuatı çok iyi anlamamız ve anlatmamız gerekiyor. Hepimiz bunu konuşmamız gerekiyor. Artık bundan sonraki e, süreçte e, biz yönetici olmak zorundayız. İdareci olmak zorundayız. Çünkü <clears throat> özür dilerim, dünya konjektöründe artık bizim bir yerimiz vardır diye düşünüyorum. <clears throat> Bunu gerçekleştirmemiz lazım. Ee, Türkiye Cumhuriyetleri ile İslam ülkelerini şöyle yan yana getirdiğimiz zaman e, şunu söylersek herhalde e, ya, e, çok doğru söylemiş oluruz. Dünya beşten büyüktür. Bunu çok iyi anlamamız gerekiyor. Netice itibariyle başkanlık sistemi bunu gerektiriyor. Ee, böyle bir şeyi biz hayata geçirecek olursak ülkemizdeki kardeşliğin de tesisinin bu olacağı kanaatindeyim. Netice itibariyle ülkemizdeki e, bu sosyal yapıyı e, Adalet ve Kalkınma Partisi'nin e, gölgesinde kurduğumuz zaman Allah'ın izniyle ulaşamayacağımız yok yok diye düşünüyorum.
Evet. Peki. Sevgili seyirciler, işte o klasik haline getirdiğimiz e, konuya geçelim. Yakup Bey Mekke'den geldi. Ben ülkeme hizmet etmeye talibim dedi. Aday adayım dedi. Aday da olurum inşallah dedi. Ve meclise girdiği takdirde bakalım vatandaşımıza nasıl hitap edecek. Buyurun, meclis burada, vatandaş burada, kürsü burada, mikrofon burada.
Evet, sevgili vatandaşlarım, ben sırf hizmet için varım.
Ve hizmet için Mekke'den herkesin kutsal topraklarda olmak istiyorum, ölmek istiyorum dediği yeri ben terk ettim. Sizin huzurunuza geldim. Bütün amacım size var gücümle hizmet etmek ve en güzel bildiğim, becerdiğim her şeyi sizin e, hizmetinize sunmak istiyorum. Onun için ben Yakup Yetim'e bir görev verecek olursanız şunu bilesiniz ki ben çizmelerimi giyeceğim, baretimi takacağım, yirmi dört saat o hizmetin üzerinde olacağım inşallah ve sadece mecliste bir tek parmak kaldırmak için ol- olacağım. Netice itibariyle yirmi dört saatim sizinle birlikte olacak. İnşallah e, bunu bana Yüce Rabbim nasip eder ve siz de inşallah işte hizmet için seni bekliyoruz demenizi istiyorum. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Allah razı olsun.
Evet, sizlere de e, iyi çalışmalar diliyoruz. Tekrar görüşmek dileğiyle.
İnşallah Allah razı olsun. Eksik olmayın. Her şeyden evvel çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Evet sevgili seyirciler, seçim haritasında İstanbul'dan sonra İzmir'de de sizlerle birlikte olduk. İzmir ikinci Bölge AK Parti'den ikinci Bölge aday adayı Yakup Yetim Bey ile beraberdik. Hoş bir sohbet olduğu düşüncesindeyim. Çünkü Yakup Bey'in ülkemiz için düşünceleri var, planları var. Ben bu ülkeye hizmetkar olmak istiyorum diyor. Baretimi giyeceğim, çizmelerimi giyeceğim, halkın içerisinde ben de varım, ben de var olacağım diyor. Biz de kendisine iyi çalışmalar diliyoruz. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
Yeni bir dünya içine lele, yeni bir dünya içine lele. Verdik omuz omuza, gönül gönüle. Verdik omuz omuza, gönül gönüle. İnandık hakka, güvendik halka. İnandık hakka, güvendik halka. Sana da bir yer var geniş bu halka. Sana da bir yer var geniş bu halka. İnandık hakka, güvendik halka. İnandık hakka, güvendik halka. Sana da bir yer var geniş bu halka. Sana da bir yer var geniş bu halka.